Değerli kardeşlerim, öncelikle bu güzel faaliyete katılan bütün kardeşlerimize hoş geldin diyorum. Tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Dakikalarını, saatlerini hayırlı bir işle değerlendiriyorlar. Bildiğiniz gibi muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi, müminlerin dertleriyle dertlenen bir gönül. Dolayısıyla ele aldığı bütün konular, gerek konuşmalar olsun, gerekse yazıları olsun, müminlerin dert edindiği hususlar. Fütüvvetin nurlu yolunda da e, bizim ilgilendiğimiz aile konusunu doğrudan ilgilendiren e, bölümler var. Bunlardan birisi de miras kavgaları. E, miras kavgalarının e, aileyle ilgisi ne? Aile komplike bir konu biliyorsunuz. Yani içinde o kadar çok çeşitli konular barındıran e, insan unsuruyla birlikte e, maddi yönü de olan ailenin e, bir durum. Aynı zamanda akrabalarla ilişkisi var. E, alt başlık olarak yüzlerce konuyu saymak mümkün ailede. Dolayısıyla miras kavgalarından dolayı e, Anadolu'da öyle problemler, öyle e, sıkıntılar oluyor ki insanlar mal paylaşma kavgasıyla gönüller yıkıyorlar maalesef. Ve bundan kaynaklanan belki on, yirmi, otuz, kırk yıl, belki vefatına kadar problemler olabiliyor. Bu konu Hoca Efendi'ye sorulduğunda özetle bu sorunun e, asıl meselesinin dünyevileşmek olduğunu ifade ediyor özetle. Yani e, dünyayı önceleyen ve bir türlü doymak bilmeyen hırsları olan ve insanların böyle tevehhüm ebediyet dediği Üstad Hazretlerinin de, yani sanki dünyada ebedi kalacakmış gibi davranmanın bir neticesi oluyor. E, mirastan daha çok pay kapma gayreti. Halbuki bu iş e, biraz daha gönül işi olsa, o konuda dinimizin ortaya koyduğu prensipler var. O prensiplere uyalım denilse, ondan sonra biraz da detay konusunda insanlar e, gönül kırmak yerine feragat sahibi olsalar harika olur. Kendi duruşunu da öyle anlatıyor. Ben böyle derim diyor bir miras konusunda Hoca Efendi, dünya malına karşı müstahni olabileceğini ifade ediyor. Temel sorun e, toplumun e, iman inşası, ahlak inşası aslında. Osmanlı döneminden örnek verirken Hoca Efendi o dönemde tıpkı Asr-ı Saadet'te olduğu gibi hırsızlık olaylarının, bir iki tane bilindiğini, ondan sonra yine Asr-ı Saadet'te bir iffet probleminin şaya tarzında e, gerçek yüzü bilinmeden çok az olduğunu ifade ediyor ve Osmanlı'daki sadaka taşlarını örnek veriyor. Yani varlıklı olanlar sadaka taşlarına e, para bırakıyorlar, e, ihtiyacı olanlar da ihtiyacı olduğu kadar alıyor. Şimdiki toplumla kıyas edersek e, sadaka taşlarını varlıklı olanlar diyelim ki koydu, İhtiyacı olan değil, ihtiyacı olmayan tamamını alır götürür. Halbuki o toplumda ihtiyacı olanlar alıyormuş. Yine bir e, batılı büyükelçinin eşi, bir batılı devletin büyükelçisinin eşi hatıralarında der ki, Osmanlı'da bir el kesme e, olayını görmek istedim. Ama on yıl kaldım, göremedim diyor. Yani hırsızlık karşısında el kesme meselesini göremedim. Çünkü böyle bir şey olmuyor. Toplum o şekilde inşa edilmiş. Dolayısıyla e, ahiret mutlu olan, ahirete yüzünü çevirmiş insanların dini terbiyeyle terbiyelenmiş, ahlaklanmış insanların e, bu sorunu çözeceğini ve öyle bir toplum inşa edilene kadar da miras kavgalarının devam edeceğini dile getiriyor. Şimdi aile komplike bir mesele dedik. Aslında bu aile konusuyla ilgilenmenin de e, temelinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerif var, yatıyor. Efendimiz Müslümanların dertleriyle dertlenmeyen onlardan değildir diyor. Yine benzer hadisler var. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır olduğu gibi. İslamiyet gerek kişinin hayatında gerekse aile ve toplum hayatında yardımlaşmayı, birinin derdiyle dertlenmeyi çok önemsiyor, çok önceliyor. Bunun için Respect School'da gerçekten insanların dertlerine deva olacak pek çok proje var. Hamdolsun. E, bu projelerden birisi de bizim içinde bulunduğumuz e, Respect School'un Aile Okulu bölümü. Bu bölüm hamdolsun iki buçuk yıl oldu, üç yıl olmak üzere başlayalı. Şu ana kadar e, binlerce kardeşimizle görüştük, tanıştık, dertleriyle dertlendik ve şunları hedefledik öncelikle.
Aile konusu madem ki içinde çok unsurları barındıran bir konu, öyleyse meseleye farklı yollarla bakmak gerekiyor. Yani bunun e, insanlar ilişkisi arası ilişkiler yönü olduğu gibi maddi yönü de var bu hadisenin. E, hastalık yönü var, fiziksel hastalıklar veya psikolojik rahatsızlıklar, kişilik bozuklukları yönü var. Aile dünyamızın mahrem yönü var. Çok önemli olan ve Cenab-ı Hakk'ın farklı hikmetler e, için koyduğu öyle bir yönü de var. Dolayısıyla aile konusunu bütün yönleriyle ele almaya çalıştık ve burada e, alanlarında uzman hocalarımız vazife alıyorlar ve aktif aile danışmanlığını profesyonel olarak yapan veya e, ihtiyaca binaen ferdi ve ailevi problemlerle ilgilenen hocalarımız var. Dolayısıyla bu alanda e, eser yazmış, e, sohbetler yapan, eğitim almış kıymetli hocalarımız var. Onlarla birlikte kırk saatlik bir proje sunuyoruz. Bir eğitim takdim ediyoruz kardeşlerimize. E, iki buçuk ay sürüyor bu proje. Temel prensibimiz öncelikle Cenab-ı Hak Kur'an'da aileyi nasıl tanımlıyor, evliliği nasıl tanımlıyor, ona eğiliyoruz. Rabbimiz Rum suresinde şöyle diyor: İçinizden kendileriyle sükun bulacağınız, huzur ve mutluluğa ereceğiniz eşler yaratması ve aranıza meveddet ve rahmet, yani sevgi ve şefkat koyması, onun varlık ve birliğinin, isim ve sıfatlarının ayetlerindendir, delillerindendir. Yani Cenab-ı Hak evliliği ve bu evlilik müessesesini, müessesesini, fertleri kendi varlığının bir bürhanı olarak takdim ediyor ve bize bir ufuk açıyor. Hedefimiz nedir? Huzur, sükun, mutluluktur ailede. Neyle gidilir bu yola? Buna sevgi ve şefkatle gidilir. Yani Rabbimizin Vedud ve Erhamur Rahim'in, Rahman ve Rahim isimlerinin tecellileriyle gidilir diye bir yol gösteriyor. Bizim de Respect School'daki aile okulunun e, temel prensibi sevgi ve şefkat.
Bunu topluma da, e, farklı düşünen insanlara da yapacağımız gibi en başta aile fertlerine, ciğerparelerimize, evlatlarımıza ve tabii ki onların anneleri, babaları konumundaki kendi eşimize göstermemiz gerekiyor. Sevgiyi yüreğimizde hapsetmeden, şefkati hapsetmeden gerekleriyle amel etmemiz gerekiyor. Bir de ufuk çiziyor Kur'an bize bir dua şeklinde Furkan suresinde müminler için diyor ki onlar şöyle dua ederler. Ey Rabbimiz, eşlerimizden ve çocuklarımızdan bizlere göz nuru olacak, göz aydınlığı olacak nesiller ihsan eyle ve bizi takva sahiplerine önder eyle. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, evliliği teşvik edip sizin çokluğunuzla övüneceğim demesi bir anlamda onun yüzünü artacak, bize göz aydınlığı olacak, Efendimizin de ahlaklarıyla, varlıklarıyla, ibadetleriyle, e, kendileriyle övünebileceği nesiller yetiştirmek. Burada yanlış anlaşılmaması gereken husus, çoğalma konusu bir defa evlilik çatısında olabileceğini Cenab-ı Hak e, ortaya koymuş. Ama kuru bir çoğalma değil, nitelikli çoğalma. Yani o e, nesillerin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmetler olması için yetiştirilmesi. Dolayısıyla ailenin bir de e, terbiye okulu olma yönü var. Bunun için e, yuvamızda öyle nesiller yetiştirilmelidir ki takva sahibi değil, takva sahiplerine önder olan nesiller. Okulumuzun da e, üç önemli hedef var. Birisi aile içindeki problemleri çözmek. İkincisi, bazıları diyorlar bizim bir problemimiz yok, iyiyiz. Ama derslere katıldıktan sonra daha farklı şeyler öğrendik diyorlar. Yani mevcut huzuru daha da artırabiliriz. Bir de koruyucu hekimlik olur. Üçüncüsü de müminin dertleriyle dertlenmek demiştik. Yani derdi olan ailelerle ilgilenmek, o birikimlerini, öğrendiklerini paylaşmak ve onların inşallah huzurlu, mutlu aileler olmasına vesile olmak, tavsiyelerde bulunmak veya adres vermek onlara bir danışmandır, bir eğitimdir. İşte okulumuzda e, altı ana derse e, gerçekten Çoğu kimsenin tanıdığı, sizlerin çalışmalarıyla tanıdığınız hocalarımız var. Saymak gerekirse Yüksel Çayıroğlu, doktor, e, Doktor Figen Es, Doktor Fatma Yeşilyurt, Profesör Doktor Mehmet Fehmi Özgüner gibi, Emine Eroğlu gibi ve bizim de e, katıldığımız böyle güzel dersler var. E, gelen kardeşlerimizin iki grup olarak görüyoruz. Birisi evliliğe hazırlık aşamasında olanlar. Bugün de bir öğrencimizin inşallah e, nişanı var. E, onlar sözden sonra katıldılar. E, İnşallah müstakbel eşiyle birlikte onlar e, güzel derslerini aldılar, tamamladılar. Hamdolsun. Bugün nişanı var. İnşallah düğünleri de e, tez olur diyoruz. Bu şekilde çok katılan kardeşimiz var. Hatta geçen bir derste sordum. E, nişanlı mısın dedim bekarım diyen kardeşimize. Hayır, nişanlı da sözde değilim ama hazırlanıyorum dedi. Bu da çok güzel. Hoca Efendi'nin bir e, hedefi vardı. Keşke mümkün olsa hacca gidecek olanlara ve evlenecek olanlara bir ehliyet, bir sertifika kazandıran eğitim zorunlu olsa. Çünkü böyle bir şey olursa keşkeler inşallah azalmış olur, sıkıntılar azalmış olur ve hazırlıklı, bilinçli bir evlilik olur. İkinci grup evlenmiş olanlar. İster yeni evlenmiş olsun, isterse evliliğin üzerinden on yirmi yıl geçsin ki yirmi beş yıllık, otuz yıllık aileler vardı öğrencilerimiz arasında. Onlar da keşke önceden böyle bir eğitim alsaydık dediler ve çevrelerine tavsiye ediyorlar. İnşallah benim de tavsiyem, bilmiyoruz ömrümüz ne kadar ama farz edin ki e, bir yıllık ömrümüz kalsa bile evli insanların o bir yılı daha huzurlu, daha birbirini severek, anlayarak, e, mutlu ederek yaşayalım derim. Onun için e, yaşı var mı? Yaşı yok diyelim biz. Gönül ister ki şeyden önce, daha belki söz ve nişandan önce başlayalım. Eş seçimi de var çünkü. Ee, ama bu olmadıysa evliliğin kaçıncı yılı olursa olsun böyle bir eğitimi almakta yarar var. Onun için Respect School'un şu anda efendim binleri buldu. Bu tarzda öğrencisi eğitim alan e, yeni projelerle inşallah yeni e, derslerle yolumuza devam edeceğiz. Hepinize ben hem teşekkür ediyorum hem e, böyle uzun bir yolculuğa katıldığınız için tebrik ediyorum. Çünkü dünya döndükçe e, aralıksız devam eden bir okuma programı, bir online kamp İnşallah istifadeli olur diyorum. Allah'a emanet olun.